Eda ne oldu?
Mustafa beni gönderecek. Ne olur yardım et bana, ne olur.
Nereye gönderecek seni? Ne diyorsun?
Galip.
Galip'e gönderecek. Niye Galip'e göndersin seni?
Maria için.
Maria mı? Gel otur şöyle. Otur. Altı yıl Galip'in yanında delirmedin. Altı günde burada kafayı yedin. Bu yüzden mi aradın beni?
Galip Maria'yı kaçırmış. Onu bırakmak için beni istiyor.
Allah seni kahretsin Galip. Allah seni kahretsin.
Ne yapacağız?
Vallahi yapacak hiçbir şey yok Eda. Maria dedin mi Mustafa'da akan sular duruyor. Allah yardımcın olsun.
Evet. Hikayeyi dinledin. Yorum alayım.
Ruh hastası. Manyak, yalancı. Eski nişanlısı olsaydı bilirdim. Mustafa anlatırdı bana. Manyak, pis herif.
Hey Allah'ım ya. Abi neden kimse benim söylediklerime inanmıyor? Neden benim her lafım için bir ispat lazım? Tamam. Al sana ispat be. Hah. Hah. Bak. Eda, Mustafa. Bak. Gene Eda, gene Mustafa. Bak Eda, Mustafa. Eda, Mustafa. Eda, Mustafa. Eda, Mustafa. Eda, Mustafa. Görüyor musun?
Neredeler şimdi?
Bilmiyorum. Mustafa Eda'yı buldu. Aldı onu benden. Kahramanlık yaptı güya. Eda için hayatını tehlikeye attı. Bakalım senin için de atacak mı?
Hiçbir şey bahsetmedi bana. Tek kelime bile etmedi bunca zaman.
Çok üzücü be. İnsanın canı yanıyor tabii. Ama ne yapacağım be? Sen de böyle böyle tanıyacaksın işte. Zamanla. Neyse. Ben bir gideyim bakayım. Mustafa kimden yana kullanacak tercihini sorayım. Senden mi? Yoksa Eda'dan mı?
Alo Selim. Bulabildiniz mi şerefsizin yerini?
Daha bir sinyal yok. Başındayım ama. Alır almaz haber edeceğim sana.
Eyvallah sağ ol.
Mustafa, yanlış bir şey yapmıyorsun değil mi kardeşim? Bırak biz halledelim.
Yok yok merak etme. Sen sadece sinyal alırsan haber ver, tamam?
Tamam kardeşim.
Öldüreceğim seni Galip. Bu sefer seni kendi ellerimle öldüreceğim.